Adana'da bir berber otuz sekiz yıldır kendisine damat tıraşı olmaya gelenleri davul zurna ile karşılayıp düğünü berberde başlatıyor.
otuz dokuz yıldır kuaförüm, berberlik yapıyorum. Bende bir gelenek oldu. Damatlar önce ben burada oynatıyorum. Bilmeyenlere de öğretiyorum. Akşam da misafirlerle beraber oynuyorlar. Mutluluklar diliyorum. Tüm damatları da bekliyoruz.
Merkez Çukurova ilçesi Huzurevleri Mahallesi'nde otuz sekiz yıldır berberlik yapan Ahmet Uluçay'ın gelenek haline getirdiği davul zurnalı damat tıraşı yoğun ilgi çekiyor. Bu berbere gelen damadın düğünü tıraş olmadan önce başlıyor. Sema Baruk'la dünya evine giren Arif Baruk da bu damatlardan biri.
Benim için çok farklı oldu. Genelde e, gelinlere öncelik verilir, gelinlere ağırlık verilir ama Ahmet abi sağ olsun, Ahmet Uluçay kuaför bu sefer damatlara verdi o önceliği. Bizim için harika bir anı oldu. Yani unutamayacağımız bir damat tıraşı oldu. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Uluçay'a damat tıraşı olmaya gelen Baruk kapıda davul zurna eşliğinde karşılanınca önce şaşırıp daha sonra müziğin ritmine ayak uydurarak oynamaya başladı. Berber Ahmet Uluçay bu durumdan damatların çok memnun olduğunu söyledi.
Mutlu oluyorlar, sevinçli böyle damat arabadan ince oynayacağını hiç beklemedim ama bu sefer damadın biraz renkliydi. Güzel hareketlerle süsledi davulla zurnayı.